Canın genci viran olan, çünkü bu genç virandadır. Hani bir meşhur hikayedir. Genç hazine, genç dedi hazine. İki manada kullanıyor. Gençlik de hazinedir. O manada da kullanıyor. Gençlik de virandadır. Yani şey, genç de virandadır. Yani hazineler virandadır. E şimdi mesela bu altın arayıcıları bilmem neler oluyor ya. Romalılar devrinden kalan şeyler delik deşik ediyorlar. Filan, viran. Orada birileri gitmeye korkuyor ama hazine davası yüzünden o altın arayıcılar delik deşik ediyorlar. Mezarlıkları allak bullak ediyorlar. Neden? Orada gizlidir diye. E nitekim on tanesinden bir tanesi, elli tanesinden bir tanesi buluyor bazen. Eskiden bulurlardı. Şimdi ne yapıyorlar bilmiyorum. Filan. Can hazinesi virandadır. Demek ki duvarlar, demin bahsettik ya, yıkılmış olacak. Yıkılmış olacak. Hazineler <clears throat> viranda gizli. Onu anlattığımız için gerek yok bir daha anlatmaya. Duvar bizdeki kalıntılar. Kalıntılar. Her kim gaflet içre geçer, ömrünü tevhidden habersiz, hakla hak olmadan, tevhide boyanmadan geçirirse canı zeval suyun içer. Çok acıklı bir durum. İmam gayını biner ama mahşere onlar nasıl yaşarlarsa öyle sürülürler. Burayı, bu noktayı yani ölüm ve hakikatini bilen söylemez, söyleyen bilmez. Tefekkür edelim. Nasıl yaşarsanız öyle ölür. Nasıl ölürseniz öyle haşrolursunuz. Yeniden dirilirsiniz. Hadis biliyorsunuz. Bu her şeyi anlatıyor. Yalnız burada atlan, atlanılan bir nokta vardır. Oraya atlamayın. O kadarını söyleyeyim. Nasıl yaşarsak öyle ölürüz. Nasıl ölürsek öyle haşroluruz. Ne zaman? İşte yakın yakın yani. Yakın. Çoğu gitti, azı kaldı. Benim yaş altmışa merdiven dayadı, sizinkini bilmem. Yakın. Normal ecelimizle ölürsek yakın. Ne kadar yaşarsan yaşa. Tevhid ehli ölümden ölümden korkmaz. Ölmeden önce ölen ölümden korkar mı? O gideceği yeri de bilir, ne yapacağını da bilir. Ne gider ne gelir. Evet. Canımızı zeval suyuna, yokluk suyuna gark etmeyelim. Yani burada hazırlayalım kendimizi. Bunda bulan yarın, yarini burada bulan için yarın yoktur dedi ya yukarıda.
Bu gaflet erbabının yanında bir de dervişhane bakalım. Derviş sırrı arştan uçar. Canı zeval suyunu içenlerle dervişleri karşılaştırıyor. Dervişin sırrı ise arştan uçar. Bu sırrı ben burada anlatmıştım. Herhalde burada anlatmıştım. Sır deyince ne anlayacağız? Nasıl nefsi emmare, Kur'an'da nefsi merhaleleri, bilinç merhaleleri, emmare, levvame, mülheme, mutmainne, raziye, marziye diye gidiyorsa, bil, bilinç değiştikçe, yaşama değiştikçe bu şekilde gidiyorsa, bir de letaif şeklinde gider. Nefs bir iken bilinç değişir. Mesela ruh olur. Ruh iken bilinç değişir, kalp olur. Değişir, akıl olur. Değişir, sır olur. İşte de ki sana sırdan sorarlar ya Muhammed, söyleme diyor. Demek ki nefsin sır makamı. Ne oldu? Beşinci makam. Yani makamı mutmainneden sonraki nefsin aldığı isim. Neymiş onun adı? Sır. E, nefsinin sırrını, sır olan nefsinin hakikatini sana söyler mi kişi? Sır iki kişi kaldırmaz. Haktaki kendi merhalesinin özelliği o kişinin. Dervişin sırrı, yani nefsinin sır makamındaki algısı nereden uçarmış? Arştan. Arş neydi? Dün geçtiydi galiba bu. Arş varlık kademelerinin son katı. İnsanlığın ötesinde bir şey yok. İnsanın hakikatinin ötesinde bir makam yok. Neymiş arş? Kendi hakikatimiz. Arş müminin kalbidir diyor Peygamberimiz. Kendi hakikatimizmiş. Oradan uçar diyor. Atlar. Gaye de bu değil mi yani? Arş-ı alaya kondu. Hatta ötesine de geçti. Evet. Gerçeği yeryüzündedir. Onu sen iki ayaklı yeryüzünde gezdiğini, dolaştığını görürsün ama ne olduğunu bilemezsin. İşte. Şimdi bu insanlar var mı yok mu diye de her zaman düşünüyorsunuz çoğumuz diye soruyorum. El an kemaken vardır. Bundan sonra da olacaktır. Olmamızın imkanı yoktur. Ama bunlar kendilerini yiyip bitirmişlerdir. Yiyip bitirmişlerdir böyle. Yokturlar yani. Evet. Hazreti, Hazreti Mısri'nin başını hatırlayamayacağım. Sen onları nerede diye arar sorarsın diyor. Hemen ehil iyalindir diyor. Ehlindir, iyalindir, oğlundur, komşundur. Evet, böyle. Kütahya'da Salih Baba Hazretleri var. bin sekiz yüz yetmişli seksenli yıllarda yaşamış.
Komşusu Tevfik Efendi diye bir zat var. yirmi beş sene aynı şeyde sabahtan yatsı namazına kadar her gün beş vakit namaz kılmış Tevfik Efendi. O da Halveti Şeyhi Salih Efendi. Arada böyle e, nüktedanmış da mübarek. Salih Efendi, Hızır'ı görmezsem gözlerim açık gider diye o, nükte edermiş Hazreti. Bir gün Salih Efendi <clears throat> görürsün görürsün dermiş. Bir gün vuslat ediyor, göçüyor. Sabahtan demiş şey, sabah ezanı okunmadan varayım da mescide soba, sobasını yakayım. Efendi Hazretleri gelinceye kadar hazır olsun diye gidiyor. Saat üçte uykusu kaçmış. Ezan vakti gelmiş. Ne, ne gelen var ne giden var. Cemaatten de kimse gelmiyor. Allah Allah, bir gün bir şey oldu ama ben demiş çıkayım şu ezanı okuyayım. Sabah ezanını. Küçük bir minaresi var. Ben gördüm orayı. Kapıyı açıyor. Minarenin kapısını. Ey Tevfik Efendi, ömür boyunca <clears throat> Hızır aradıydın. Aha Hızır diyor. Tevfik Efendi düşüp bayılmış. Orada biraz korku, biraz hayret, biraz endişe. Uyanınca, ayılınca ya gene gelen giden yok. Varayım demiş, Saadethane'ye gideyim. Bitişik mescitle. Saat üç civarında göçmüş Hazret. Suyu kaynatmaya başlamışlar. Çoktan hazırlıklara başlamışlar. yirmi beş sene Hızır aradım. Dizimin dibindeymiş, bilemedim. Vah yazıklar olsun bana diye hayıflanması var Tevfik Efendi. Böyle ne kıssalar vardır ne kıssalar vardır. Herkes Hızır'dır, sen gözünü tamir et. Evet. Gerçeği yeryüzündedir. Dervişin, hakikat ehlinin sırrı arştadır. Gerçeği yeryüzündedir. Onlar hemen aramızdadır. E ne, bu mu şu mu boş ver, hepsi hepsi. Ne parçalıyorsun ki? Hepsi. Miskin Yunus gözünü aç bak, iki cihan işte dedi. Dop dolu hak. Hepsi. Varlığı da yokluğu da, görünen de görünmeyen de hepsi hakla dolu. E biz göremiyoruz ya. E, eksiyiz de ondan dönüşmeye geldik. Dönüştürmeye. İslam dönüşmek demek. Sıdk oduna, doğruluk oduna, doğruluk ateşine, gümanı, şüphelerin yak. Zihnindeki, gönlündeki şüpheleri, çeldiricileri yak gitsin diyor. Yok et. Ol eşkere, aşikare, apaçık pinhandadır. Hakkı en iyi tanımlayan, en kısa cümleyle tanımlayan mükemmel bir söz. Hak aşikare, pinhandır diyor. Üç kelimede tamamlamış. Bu kadar mükemmel bir şey yok. Hak nedir? Aşikare, pinhan olandır. Mükemmel bir tanım.